Adım Doğukan, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nde e, Havacılık Uzay Topluluğu Başkanıyım. Mühendislik Fakültesinde okuyorum. Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Havacılık Uzay Topluluğu'na bağlı iki yıldır beraber çalıştığımız roket takımında aynı zamanda lideri pozisyondayım. Roket üzerinde iki yıldır çalışıyoruz. Ee, bu sene kendimizi hazır hissettiğimiz için Teknofest'e katılmaya karar verdik. Ekibimiz on üç kişi. Ee, bu yüzden iki kategoride katılmaya karar verdik. Ee, iki farklı projemiz var. Ee, birincisi alçak irtifada Nova Roket takımıyla katılıyoruz. bin beş yüz metre irtifada yarışacak. İkincisi orta irtifada Supernova Roket takımıyla katılıyoruz. üç bin metre irtifada yarışacak. Projelerimizden biraz bahsetmek istiyorum. Projelerimiz e, iki kademeli paraşüt sistemiyle e, çalışıyor. Bu ne demek oluyor? Maksimum irtifaya çıktıktan sonra e, bir faydalı yükümüz var. Faydalı yükü bıraktıktan sonra iki kademeli paraşüt sistemini açarak aşağı iniyor. Birincisi e, daha küçük paraşüt olup yavaşlatmak amacıyla kullanıyoruz. İkincisi yere altı yüz ila dört yüz metre kala arasında açıyoruz. İstediğimiz hızda, istediğimiz uzaklığa düşürmek için bir paraşüt kullanıyoruz ve yere tekrar uçuş yapabilecek halde indiriyoruz. Virüs salgını en önemli etkisi bize üretim yapamamamız oldu. Üretim yapamadığımız için evlerimizden ancak tasarım ve analiz çalışmalarını, aynı zamanda kodlama ve yazılım çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Üretimde biraz aksama uğrayacağız. Yaz aylarında üretim yapıp Eylül'deki yarışmaya katılmak istiyoruz.
E, havacılığa ilgim olduğundan dolayı arkadaşlarımın kurduğu e, havacılık grubunu öğrendim ve bu gruba davet aldım. Bu gruba katılarak şu an mevcutta olan, ilerlemekte olan projeye de ortak olarak e, Teknofest yarışmasına katılıyoruz. Ben bu projemizde faydalı kısmında görevliyim. E, salgın dönemi dolayısıyla da şu an evimizden işlerimizi yapmaya devam ediyoruz.
Üniversitemiz yeni bir üniversite zaten. Fakültemizde iki bin on sekizde kullanılmış daha yeni bir fakülte. Öğrencilerimiz de bizim e, bilgisayarda, elektronikte ve elektrik mühendisliğinde öğrencilerimiz var. Elektrik, elektronik mühendisliktekiler ikinci sınıftalar. Onlar da yeni sayılır ve çok gayretli arkadaşlar. Türkiye'de ilk roket Bandırma'da fırlatıldığı için bizim arkadaşlar da o şeyle, motivasyonla bir kulüp kurdular. Ve o kulüp kapsamında da çok hızlı çalışmalarına devam ettiler. Bu kapsamda Teknofest'e, bu sene yer alacak Teknofest'te ilk kez katılacağız. İki tane roketle katılacağız. Bir alçak irtifa, bir de orta irtifa rokette. Ön elemeyi geçtiler. Bizi üniversite olarak da destekliyoruz arkadaşlar. İnşallah diğer elemelerde geçip yarışmaya katılırlar. Onu hedefliyoruz.